Onunu avradını!
Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone.
Herkese selam dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün en iyi vahşi videolarını izleyeceğiz. Bize göndermiş olduğunuz on beş tane vahşi videosunu izleyeceğiz falan filan. Hızlı bir şekilde sizi çok bekletmeden videoya geçelim. İlk videomuzu Ahmet Selim Demir göndermiş.
You believe God is a woman.
Ya şunu demek istiyorum. Kasmış Aldo Usta'ya şaka olmaz.
Niye amolu?
Bunun örneğini tekrardan gördük. Güzel oyun, güzel oyun.
Harika bir oyun.
Ahmet Selim'e teşekkür ediyoruz. Sonraki video Alfa M L B B'den. Vahşi nerede gelecek onu bekliyorum. Bak bir de Instagram <laughs> reklamı yapmış. Ya orada adam salmış, güzel. Güzel video. Güzel video olmuş kanka.
Birazcık daha yükseltecek böyle vahşi video. Bunlar basit vahşiler hani bir anda sonraki videoya geçelim.
Sonraki videomuz ulan birisini atladık orada, dur. Birisini atladık orada. Kimi atlamışız? Barat Suduputi. Koca ayak Barat. Bak tek başına geliyor. Aslanım benim geliyor, hadi bakayım. Ay! Vahşi atamamış. Olsun abi, biz bunu vahşiden saymayalım mı sayalım mı?
Saydın mı lan?
Abi yorumlarda yazın. Abi bu arada arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutursanız, lütfen videoyu beğenirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Öyle birazcık modumun düşük olmasının sebebi siz bu aralar gerçekten videolara attığınız beğeni sayılarına gerçekten çok büyük bir düşüş var. O sebepten dolayı bir adet beğeni bırakırsanız çok mutlu olurum. Bu arada abi kanalımız seksen bin aboneye doğru gidiyor.
Öyle abone olursanız seksen bin olacağız. Sonraki videomuz, birinci videomuz Büşra Burçak Alkan, bir hanımefendiden bakalım nasıl bir hareket gelmiş.
Hanımefendi merhabalar.
Leo zaten abi. Hani bunu yanlış yerlere çekilebilecek bir konu, kesinlikle katılıyorum. Ama genellikle kadınlar hep böyle büyücü kadın şampiyonlar oynuyor.
Oh, oh my God.
Ay, dar alanda çok güzel yakalamışsın kız. Çok güzel yakalamışsın. Mükemmel. Hep böyle oynuyor musun?
Otobüs zaten yedi on geçer bizim evin oradan geçiyor.
Ne alakası var lan? Bak bak bak, burada bir koyuyor, hepsi direkt knockout. Direkt knockout. Çok güzel oynamışsın. Eline sağlık.
Hanımefendi.
Eline sağlık.
Sonraki videomuz Doğukan Karadağ'dan. Abi bu videoda arkadaşlar çok fazla yorum yapmıyorum. Son videoda yorum yaptığım için bayağı linç yemişim. O sebepten dolayı böyle izleyelim bakalım. Böyle izlenmekten gerçekten mutluluk mu diyorsunuz? Eskisi mi daha güzel, şimdi mi daha güzel? Lütfen aşağıda yorumlarda yazarsanız gerçekten mutlu olurum. Roger ısırırsa yakar ama. Isırırsa yakar orayı. Bak bak bak, yenilediği cana bak. Bak bak bak, aldığı skora nasıl can geliyor? Pat. Yapıştır. Vaşke.
Vahşi ki.
Takipte kalın ki.
Çok güzel oynamışsın. Eline emeğine sağlık bro. Ya güzel. Vahşiler işte bir versus beş abi. Böyle vahşiler beni mutlu ediyor.
Abi.
Sonraki videomuzu Furkan Ilık göndermiş. Oğlum ne yapıyorsun lan? Oğlum.
Oğlum.
Abi böyle hareketlere bitiyorum ya. Çok güzel oynamışsın. Gerçekten eline sağlık kardeşim benim. Ballarından öpüyorum. Eline emeğine gözüne götür. Sonraki video Jia'dan.
You said forever, now I drive alone past your.
Ananı avradını! Kafayı yersin. O ne?
Reymen ne yaptın? You said
Kanka
Yeter artık. Yeter buramıza geldi ya.
çok iyi oynamasında vahşi yok oğlum bundan. Bizim editörler hani bu, o kadar yükselmiş ki yanlış seriye koymuşlar bunu.
Bu videoyu sonra kullanırız.
Bak.
Sonraki video Komutan Logar'dan.
Hamza Haşhaşi.
Ejderha.
Kesti onu, çok güzel, çok güzel. Oynadı o arada, bu arada oynadı orayı. Oynadı, oynadı. Can yenilmesi fazla. Çok güzel. Bir tane daha düz vuruş ve burada da bir vahşi geliyor. Çok güzel oyun.
Allah Allah.
Çok güzel oyun. Çok çok temiz oynamışsın. Çok temiz oynamışsın. Komutan Logar. Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Herkes kahkahalar atıyor.
Sonraki videomuz Duchos'tan. Çocuğun videosunu bak, bak bu, bu, bu çocuk bir tane daha video göndermiş. Yeni hareketleri çıkmıştı bu da. Ay yapıştır duvarı aslan parçası. Vahşi. Yani bir nevi vahşi değil o.
O zaman videomun başlayalım, bana niye vahşi dediniz?
Yarısında vahşi yok. En iyi hareketler. En iyi hareketler.
Dolandırıldım da.
Ya şuradaki halat atışı var ya.
E
Bak bak. Şurada Hanzo'ya giriyor ya.
sonuç ne?
Burayı çok temiz oynamışsın. Süpersin Duco. Sonraki videomuz mister Kutay'dan. Kanka. Oğlum tuşlara basarak kilo. Öyle bir şey yok.
Yani birazcık please'ler please'ler.
Kule altını çok güzel oynamış. Orada şey yapıyor ya.
E
Adamları öldürüyor sonra bir de kuleye alıyor ya.
E
Orası aşırı word, aşırı güzel oynamış.
sonuç ne?
Sonraki videomuz Mustafa But'tan. Ne oluyor oğlum? Üçüncü Dünya Savaşı çıktı orada. Vallahi Argus'la beraber ne oynamışsınız lan? Oğlum adam Lord'la beraber şey kesiyor adamı. Lord ölmüş ama. Şurası var ya üçüncü Dünya Savaşı, bak bak. Kim kime vuruyor? Kim ne yapıyor? Hiçbir şey belli değil.
Vallahi mı?
Vallahi çok güzel oyun. Çok güzel oyun. İki tarafı da tebrik ediyorum. İki tarafı da tebrik etmek lazım bu videoda. Polat yedi göndermiş, sonraki videomuzu bakalım. Savaşçı Ligi galiba. Oğlum adam misillemesiyle manyak atıyor lan. Vallahi misillemesiyle manyak atıyor kanka. Çok güzel oyun ama bir lig birazcık daha yüksek liglerde olsaydı daha güzel olurdu. Polat yediye teşekkür ediyoruz. Sonraki video Selim Ayşen'den.
Ay! Kafayı yersin.
Kafayı yersin duvar dibinde.
Abi duvar dibinde Fanny'e gerçekten yaklaşmamak lazım baba ya.
Yağmurlu.
Çok güzel video. Selimancığım eline sağlık. Sonraki video Semih Bay Baysal'dan.
Ya, ya.
Uğraşırım.
He?
I do it myself.
I'll do it myself.
Venom. Duvar ke. Bu arada oyunu tam böyle kaybetmeye yakın orta oyunda Fanny'nin tam düşme zamanlarında atılmış çok güzel bir fight. Senin de senin de eline sağlık Semih'cim benim, güzelim benim. Sonraki video Tahacan Gümüştekin'den. Ay! Güzel oyun. Orada bıçaklarını çok güzel atıyor bak. Şuraya çok güzel giriyor. Bak burası çok iyi bak. Tak! Tak oraya dönüyor. Bütün bıçaklarını değdiriyor. Çok güzel oyun. Tebrik ediyorum güzel kardeşim. Tahacan'ın da eline sağlık. Abi bugünlük de video bu kadardı. Umarım güzel hareketleri izlemişsinizdir. Eğer siz de hareketlerinizi gönderip paylaşmamızı istiyorsanız şuradaki ünlemdeki videoya giderek nasıl gönderebileceğinizi izleyebilirsiniz. Yarın saat on yedide tekrardan görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar artık gameplay videolarımı başka bir kanalda paylaşıyorum. Oradaki gameplay videolarını izlemek isterseniz o da buradaki kanalda. Yarın saat on yedide görüşmek üzere.